Dün gece de bir hatun yolladım sultanım. Lakin hünkârımız kimseyi istemiyorlar.
Hay Allah. Böyle olmaz Dudu. Çare bulmamız şart. Aslanım bir an evvel evlat sahibi olmalı. Getirin şunu yanıma.
Oh. Siz kim? Ben neden geldim? Yoksa bir suç yaptım?
Sessiz ol hatun. Valide Sultan'ın huzurundasın.
Kaç valide sultan var bu sarayda?
Bir tane var. O da hünkârımız Sultan Ahmet'in validesi Handan Sultanımızdır.
Demek siz Ahmet'in annesi.
Sen kimsin de Cihan padişahına ismiyle hitap edersin?
Başlayın ben...
Hareme hususi getirilmiş olman seni diğer hatunlardan üstün kılmaz. Dudu. Aslanım alaka göstermiş diye bakayım dedim. Lakin bu hatunun kendine ayrı yok. Pek civan. Terbiyesi seneler alır. Mahfiruz'u hazır edin siz gene. Bu sefer tüm hünerlerini göstersin.
Emredersiniz validem.
İnşallah bu defa muvaffak olursun hatun.
Siz uyuyun. Ben hünkârımızı memnun ederim. Sabah da karnımda bir şehzadeyle döneceğim inşallah.
Sen ne? Yoksa hünkârla sen mi?
Yok. Bülbül Ağa ile ben. <laughs> Tövbe tövbe. Hünkârımız hususi çağırmış. Mahfiruz'u isterim demiş.
Kızmak yok hatuncuk. Kıskanmak hiç yok. Burada böyle.
Kim? Kızmadım ki. Ne kıskanmasın? Ben evime döneceğim. Asla sizin gibi olmayacağım.
Sultanım.
Oh. Nihayet Dudu. İnşallah hatun gebe kalır da şehzademize bir an evvel kavuşuruz.
Amin.
Sultanım. Nereden çıktı bu sürgün validem? Ne olacak şimdi? Eski saraya mı gideceksiniz?
Olacak iş değil. Hangi vakit görülmüş valide sultanın saray... Af buyurun sultanım.
Handan'ın işleri bunlar. Torunumuzu bize düşman ediyor. Lakin telaş etmeyin. Kimsenin kudreti yetmez beni göndermeye.
Handan Sultan mutlak kudret peşinde validem. Siz öyle büyüksünüz ki gölgenizde bırakın ağacı. Ot bile yetişmez.
Hayırlı sabahlar cennet kalfa. Aşçı başına söyle de lokma döksün. Herkes yesin, ağzımız tatlansın.
Allah Allah. Bir gecede başımıza sultan kesildi. Hadi temizlik yapın hadi.
E ne oldu anlatsana.
Ne oldu dün gece anlatsana.
Hünkârımızı gördün değil mi? Kaldın mı? Girdin mi halvete?
Nasıl oldu? Anlatsana.
Rüya gibiydi. Bütün gece yanındaydım. Gün ışımıştı odadan çıktığımda. Az evvel uykuya dalmışım. Öyle yoruldum ki. Eh, padişahımız ne de olsa pek civan. Dur durak bilmedi.
Çeneniz kopsun değil mi? Kalkın hadi. Safiye Sultan geliyor. Kalkın.
Sultanım. Sultanım. Ben de sizi ziyarete geliyordum.
Elimizi öpüp hayır duamızı almak içinse âlâ.
Sizi uğurladığım gün hayır duanızı almak isterim elbet. Malum, aslanım sizi sürgün etti. Yakında Gözyaşı Sarayı'na gidiyorsunuz. Rahat etmeniz için gerekli talimatları verdim. Sizin için hususi hazırlayacaklar.
Hazırlıklarla bizzat alakadar olmana sevindim. Ben haseki. Keyfine göre döşe. Zira kalan ömrün gözyaşı sarayında nihayet bulacak.
Gözyaşı sarayı ne demek? Neresi orası?
Eski sarayı diyorlar. İkbalden düşen sultanları götürürler oraya. Yani gücünü kaybeden kadınları. Kimileri evlendirilir, kimileri sarayın soğuk duvarları arasında unutulur. Onlar da bütün gün otururlar ve kaderleri için ağlarlar. Ya. İşte bu yüzden gözyaşı sarayı denir. Anladın mı hatuncuk? Hı? Hadi dağılın, hadi eğlence bitti, hadi. Hadi yerinize.
Ne yaptın ettin, istediğini aldın. Artık gözde cariyesin. Odan olacak. Yeni kıyafetler, mücevherler.
Şehzadeye doğrayayım, siz o vakit görün beni.
Ne oldu?
Yardım et hatun. Bir ucundan tut da şu eşyaları götürelim.
Kendin götür.
Zoruna mı gitti? Ben sana yardım etmiştim.
Ben sen değilim. İstemediğim bir şey kimse yaptıramaz. Hem ben gördüm seni gece. Çabuk döndün. Ha? Bütün gece ağladın.
Doğruyu mu söylüyor?
Hayır. Kıskandığı için yalan söylüyor. Sabaha karşı geldim.
İstersen söylerim Cennet Kalfa. Bakalım ne diyecek.
Padişahımızı elinden kaçırdı ya. Mahsus öyle diyor. Boşuna uğraşma hatuncuk. Hünkârımız senin yüzüne dahi bakmaz.
Asil ben bakmam. Senin olsun zorba hünkâr. Ben istemiyorum. Zalim bir sultan kralı. Kızları kaçırıyor, köle yapıyor. Küçük kardeşi bile acımayan bir barbar.
Ah! Seni öldürürüm küçük çiyan.
Getirin şunları.
Birden saldırdı sultanım. Mecbur kaldım kendimi müdafaa etmeye. Gece halvete girdim diye düşman belledi beni. Türlü hakaretler etti.
Yalan söylüyor. Ben bir şey yapmadım. O karıştı bana.
Kes sesini hatun. Ben söz vermeden zinhar ağzını açma.
Bana dedikleri değil de hünkârımıza ettiği laflar çok ağrıma gitti. O yüzden karşılık verdim.
Seni öldüreceğim.
Haddini bil hatun.
Ne demiş aslanım hakkında?
Af buyurun haşa huzurdan. Hünkârımızın ne zorbalığı kaldı ne zalimliği. Kardeşine bile kıyan barbar dedi. Herkes şahit. İsterseniz...
Dudu. Kapatın şunu çileği. Aklı başına gelinceye kadar ne ekmek verin ne su.
Ben bir şey yapmadım. Bırakın beni. Ben, ben burada ölürüm. Dur ne olur yapma. Gölge! Gölge!
Oy, oy, oy.
Ağlar.
Hünkârım.
Anastasia'yı çağırın. Onu da alın buradan.
Emredersiniz hünkârım.
Göklerdeki babamız, Meryem Ana, beni neden yalnız bıraktınız? Anneciğim, babacığım, kalbim, canım. Bulutlarla, İyon denizine giden göçmen kuşlarla haber gönderiyorum size. Mektubun elinize geçmesi için dua edeceğim. Beni evimden, sizden koparan gemi İstanbul'a getirdi. Bir kafese kapattılar. Her yerinden zenginlik, ihtişam ve gözyaşı yakan bir saraya. Tek umudum, tek dileğim size dönmek. Babacığım, senin kollarına, anneciğim, koynuna, tek sığınağım, anılarım, adamızdayım, yanınızda.
Evimizin avlusunda uzanıyorum şimdi. Altımda toprak, başımın üstünde zeytin ağaçları ve yıldızlı gökyüzü. Ah, yaseminlerin kokusu. Sakın üzülmeyin diyeceklerime. Eğer dönemezsem, buradan kaçamazsam, babacığım, beni bulmaya ve evime götürmeye gelemezsen, hiçbir umut yoksa eğer, ölüm kurtuluş olacak benim için.
Nasya. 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 Ah tamam. Nefes al. Nasya. Derin nefes al.
Öldüm sandım. Öldüm de cennette yasemin koktu her yer.
Senin için getirttim. Bak. Sen seviyorsun diye.